Sağlık Türkiye'de tüm hızıyla devam ediyor efendim. Konuğum diş hekimi Tülay Akkol. Yeniden hoş geldiniz.
Hoş buldum Ece Hanım.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler de iyiyiz. Hocam, Hollywood Smile nedir diye konuya hemen girmek istiyorum.
Evet, son zamanların en trend e, şey imgelerinden biri diş hekimliğinde.
Evet.
Hollywood gülüşü, büyük ve beyaz dişler e, ve dudağın e, kıvrıldığında, güldüğümüzde kıvrıldığında dişlerin de aynı hizada devam, paralel olarak devam ettiği bir gülüş tipi.
Hmm.
Bunu hastanın, yani kişinin durumuna göre değişik şekillerde uygulayabiliyoruz. Hollywood Smile, Hollywood yıldızlarıyla beraber ortaya çıktı. Önceden bu kadar çok revaçta değil ama Hollywood yıldızlarının büyük ve beyaz dişlerle gülümsemesiyle birdenbire dünyada trend oldu bu gülüş. Önceden ben mesela otuz sene oldu ben mesleğe başlayalı.
Hmm.
Önceden hastalar büyük diş asla istemezdi. Beyaz diş asla istemezdi.
<laughs>
Ama son on yıldır, e, maksimum on yıldır, beş yıldır tabii daha büyük fazla. Hastalarda büyük e, bir istek var. Beyaz diş ve büyük diş istiyoruz.
Hmm.
Çünkü insanlar e, yaşlandıkça dişlerinin rengi biraz daha sararıp biraz daha e, küçülüyor. Burun ucuyla çene ucu arasındaki mesafe daralıyor.
Hmm.
Yüz daha düşüyor. İşte nazolabial sulkuslar dediğimiz bu sulkuslar biraz daha belirginleşiyor. Ve yaşlanma emareleri ortaya çıkıyor. Plastik cerrahide ilk yapılan iş beyaz diş yüz gençleştirmede hiçbir şey yapamıyor, yapılamıyorsa mutlaka dişlerin boyutu büyütülüp bu burun ucuyla çene ucu arasındaki mesafe yükseltilip işte nazolabial sulkuslar biraz daha az görünür hale getirildiğinde cilt veya yüz bir beş altı yaş hiçbir cerrahi işlem yaptırmanız gerek yok. beş altı yaş bir geriye gidiyorsunuz.
Hmm.
Çünkü yaşlanma belirtileri bunlar. O yüzden insanlar Hollywood Smile'ın diğer bir etkisi de yüz gen-, yüzü daha genç ve fresh göstermesi.
Kesinlikle. Peki e, bu Hollywood gülüşüne nasıl kavuşabilir hastalar?
E, tedaviyi biz tamamen hastanın isteğine göre yapıyoruz. Yani bazı hastada dişler tam ama sadece çok ufak bir yerde çapraşıklık var. Benim tedavi protokolüm şöyle. Tabii ki her kliniğin ayrı bir tedavi protokolü vardır.
Hı hı.
Ben mümkün olduğunca hastanın dişini kesmeden, bu zirkonyumlar, lamineler, işte dişlere zarar vermeden mümkün olduğunca yapılabilecek bir şey varsa, yine daha önceki programımızda implant ameliyatında anlattığım gibi dijitalleşti artık diş hekimliği.
Hı hı.
Hastanın işte bizim bir fotoğraf stüdyomuz var. Orada fotoğrafları çekiliyor.
Hı hı.
Ekranda hastayla beraber gelen işte danışanımız diyelim, hasta veya misafirimiz var. Ekranda beraber e, onunla Tedavi protokolünü şey yapıyoruz, e, karar veriyoruz.
Karar veriyorsunuz.
Çok acelesi varsa, zamanı yoksa, işte bu genelde düğünler ve yurt dışı hastalarında oluyor. O zaman tabii ki mutlaka e, zirkonyumlar ve lamineler devreye giriyor. Çünkü onlar yaklaşık üç ya da dört günde oluşuyor. Ama hastanın zaman problemi yoksa biz işte ekranda e, tamamen e, tedavi protokolü, işte tel takılabilir.
Hı.
Sadece belki iki tane dişiniz kaplanabilir gibi veya işte yurt dışına gideceksiniz, şeffaf plaklar var.
Hı.
Bu plakları hastaya veriyoruz, işte yaklaşık on iki ile işte otuz altı plak arasında tedavinin şekline göre.
Hı.
Bu plakları görüntülü konuşarak hastada işte tedavi bitti, her plan tedavisi bitti, diğer plağa geçiliyor.
Hı.
Onunla da düzeltebiliyoruz. Diş boyutu çok iyiyse eğer, diş etinde herhangi bir kısaltma yapmadan e, tedavi bittikten sonra sadece bir bleaching uygulayıp, yani beyazlatma uygulayıp Hollywood Smile'e kavuşabiliyor.
Hı.
Ama zamanı çok kısıtlıysa ve asla tel veya şeffaf plak kullanamam diyorsa o zaman da mutlaka e, işte kesimler ve porselenler, zirkonyumlar ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Diğeri e, gummy smile dediğimiz e, hastanın diş etinin çok fazla göründüğü hasta tipleri var Hollywood Smile isteyenlerde.
Hı.
Dişler çok düzgün ama çok küçük kareler halinde.
Hı.
Gülümsediği zaman hastanın dudak kasları çok yukarı kalkıyor ve diş eti çok görünüyor.
Diş etleri görünüyor.
Bu vakalar bizim için en kolay vakalar ama eğer göründüğünde diş etiyle diş boyutu oranlıysa, yani diş kısa değil, dişler uzun ama diş eti de uzun. Tabii ki o zaman şöyle yapıyoruz biz. Dudakta iç kısmından çok ufak bir cerrahi işlem yapılıyor. Çünkü bunun sebebi dudak kaslarının çok fazla kasılmasıyla alakalı.
Hı.
Yani herkesin normal kasılmasıyla beraber kalktığından çok daha fazla kalkıyor.
Hı hı.
Biz o kasılmayı biraz yavaşlatıyoruz. Daha da azaltıyoruz kas tonusunu. Hasta cerrahi işlem yap istemiyorsa dudak kaslarına botokslar yapılıyor.
Hı.
Diş boyutu normalse. Diş boyutu normal değil ise o zaman gummy smile'ini diş etinden keserek ve dudağını da biraz da gerekiyorsa, kestikten sonra gerekiyorsa biraz da aşağı indirebiliyoruz. Ve hastanın gülümsemesinde dişlerinin herhangi bir çapraşıklık yoksa bu şekilde bitiriyoruz.
Hı hı.
Bleaching yapıp Hollywood Smile'e kavuşturuyoruz.
Hı hı.
Yani e, gelen vakaya bağlı Hollywood Smile'ın yapılma tekniği. <clears throat> Herkeste şimdi şöyle bir algı var. Hollywood Smile yapılacaksa dişler kesilip zirkonyum kaplanacak.
Hı.
Aslında böyle bir şey yok. Yani eğer düzeltilebiliyorsa dişler düzeltilip, e, diş etleriyle olan orantısı da düzeltilip, gülümsemesi dudaklarla beraber paralel hale, dişin seyri paralel hale getir, getirilip bitirilebiliyor. İlla zirkonyumlar veya lamineler devreye girme, girmesi gerekmiyor yani.
Anladım. Peki bu, e, implantlar ile Hollywood Smile yapılabilir mi?
Tabii.
Eksik bir bölge vardır veya diş eti fazla kalın, diş çene kemiği çok kalındır.
Hmm.
Dişte herhangi bir işte mikrognatis, yani küçük dişler vardır seri bir şekilde. Veya doğuştan diş eksikliği olan hastalar var. Yani demem o ki herhangi bir şekilde diş eksikliği var ise hastada bunu tabii ki implantlarla o bölgedeki diş eksikliğini, eksikliğini giderip hastanın doğal dişlerinin renginden de memnun ise sadece tek veya üç dört implantla bu Hollywood Smile'ı kavuşturabiliyoruz. Geçenlerde mesela bana bir hasta geldi. on altı yaşında genç bir kızımız.
Hı hı.
Doğuştan yaklaşık ağzında on beş tane diş yok doğuştan.
Aa.
Evet. Ee, ya genetik olarak ailede varmış ama bu kadar çoklu bir diş kaybı yokmuş.
Neden peki olurmuş bu? Yani anne... Ha. Hmm.
E şimdi bu hasta tabii ki kızımız artık on altı yaşına gelmiş, işte şey arkadaşlarıyla olan, yani Allah'tan ön işte Allah'tan ön bölgedeki bir tarafta üç numaraya kadar, yani köpek dişine kadar, diğer tarafta beş numaraya kadar.
Hangi dişler yok? Kaç numaralar?
Yani gülümsediği zaman burada bir şey boşluk görünüyor. Altta işte toplam on tane dişi vardı. O zamana kadar tabii ki hareketli protezlerle idare etmiş bana geldiği kadar.
Hmm.
Şimdi onunla biz tedavi protokolü düzenledik ama tabii ki el bilek grafiğine, bak, grafiğine bakıyoruz. Büyüme ve gelişim tamamlanmadan implantlar yapılamaz.
Hmm.
Tabii ki bu grafiğe baktık. Dedik iki sene sonra daha büyüme ve gelişim tamamlanmamış. İki sene sonra tekrar gelecek. İşte Hollywood Smile'ı yine implantlarla, arka bölgedeki implantlarla e, oluşturacağız. Ama tabii bu kızımız da on altı yıldır, işte on sekiz yaşında yani veya on sekiz yıldır çene kemiği kullanılmadığı için çok yoğun bir çene kemiği kaybı da var.
Oo.
Yani implantı koysanız da bulabil-, yer bulabildiğiniz kadar koysanız da ön dişlerin olduğu yerde kemikler var. Gülümsediği zaman yukarıdaki çene kemiği yukarıda kal-, kalacağı için yaptığınız implant yukarıda kalacak.
Hmm.
Kızımız yine, yani bunu biz tamamen anlattık. Yine dijital olarak ağzının resimleri, fotoğrafları, röntgenlerini çekildik.
Hmm.
Mutlaka mutlaka ağız içerisinden herhangi bir yerden kemik alıp ondan tedavinin bir yıl, bir buçuk yıl süreceğini anlattık. Aynı hizaya, kendi gerçek dişleriyle aynı hizaya getirip sonrasında implantların ve Hollywood Smile'ın olabileceğini kendisine anlattık. O da dedi zaten on sekiz sene ben dişsiz gezdiysem bir, bir buçuk seneden yeter ki aynı hizada olsun diye geldi.
Hmm.
Yani Hollywood Smile'ın yapılma teknikleri o kadar fazla ki yani gelen vakaya göre biz bu tedavi protokolünü uyguluyoruz.
Anladım. Peki pahalı bir tedavi mi?
E yani şimdi eğer full implantla, <laughs> evet yani şimdi full implantla yapılacak olan işte bu çene eklemeler, greftler, sonunda e, implantların üzerine yapılacak olan zirkonyum, protezin tipleri, bunlar çok E, değiştiriyor implant tipi, şey, Hollywood Smile'ın yapım tipini.
Tabii ucuz diyemeyiz. <laughs>
Ama sadece bir ortodontik tedaviyle eğer, e, bu kavuş, Hollywood Smile'e kavuşabilecekse hasta, ikisi arasında çok büyük fark var.
Hı hı.
Hollywood Smile'ın yapılabilme, e, evet, tekniğiyle alakalı vakaya göre değişiyor.
Tekniğiyle alakalı.
Ama full zirkonyum ve implantlar işin içine kemik eklemeler girdiğinde hakikaten gerçekten pahalı bir, e, tedavi protokolü.
Hmm. Kesinlikle. İşlem sırasında ağrı ve acı hissediliyor mu? Klasik zaten diş, diş hekimi dendi mi sorulan ilk soru.
Evet. Evet.
Acıyacak mı?
Acıyacak mı? Ne kadar sürecek?
Ne kadar sürecek ve acıyacak mı yani?
<laughs> Evet.
Be- Benim de dişçi fobim var.
Tabii tabii.
Yani hani olmayan çok az insan var bence.
Tabii, aynen öyle.
Yani benim de var. Ne kadar e, hani bağ kursam da ki benim yirmi yılı aşkındır diş hekimim ki bıraktı artık yani mesleğini çok fazla yapmıyor. Ve e, ama yine de yani hani yok yani o koltuk başka bir şey yani.
Aynen öyle.
Ki mesela ben bir sürü e, dövmem vardır, bir sürü hani işlem yaptırırım vesaire ama e, belki onlar bin katı acıyor. Diş e, şu sonuçta uyuşturuyor orayı yani bir şey hissetmiyorsun ama o koltuğa oturmak katiyen istemiyorum ama mecbur altı ayda bir oturuyoruz vallahi kaçışımız yok.
Bu konuda yalnız değilsiniz. Yani, e, insanların yüzde doksanı, o koltuğa oturanların yüzde doksanı aynı korku.
Evet.
Ama az ama çok.
Evet.
Mutlaka o gerginlikle oturuyor. Allah'tan diş hekimliği o kadar gelişti ki, yani mesela çocuklarda işte üç boyutlu gözlükler takıyoruz, işlemler yapılırken hissetmiyor. Yani işte çizgi filmler açılıyor veya ins-, yani büyük hastalar da aynı şekilde.
Hmm. Hmm.
Artık teknoloji diş hekimliğine girdi. Hasta diş hekiminde olduğunu hissetmesin diye bir sürü dijital veya görsel teknikler var ki hastanın işlemi yapılırken, e, sizinle, e, sadece işte komutları alabilir ama görsel olarak orada olduğunu hissetmeyen bir sürü teknik var.
Allah Allah.
Tabii tabii.
Haberim yok benim böyle bir şeyden.
Yani üç boyutlu görüntüler, bizde gözlükler var. O gözlükleri takıp hasta mesela işlemini yaptırabiliyor. Hiçbir şey hissetmiyor.
Hmm.
Özellikle çocuklarda daha yaygın kullanıyoruz biz bunu.
Allah Allah, enteresanmış.
Evet, öncelikle bizim, e, şeyde, çocuk hastalarda bir odamızda işte ablaları var, abileri var, işte balonlar falan filan, e, çizgi filmler.
Hmm.
Sonrasında çizgi film izlemek ister misin deyip gözleri takılıyor. Odaya girdiğini bile fark etmiyor yani.
Ha.
O yüzden, e, o korku çok yaygın olduğu için aynı zamanda diş, diş hekimliğinde dijital tedavi yöntemlerinin yanında, e, hastanın korkusunu alabilecek, gelen kişinin korkusunu alabilecek, e, diğer teknikler de eşlik ediyor artık.
Hmm.
Yani her sektörde olduğu gibi önce insan konforu.
Tabii.
Yani, e, kesinlikle ben bu konuda, e, her sektördeki bu ko-, Değişime ve gelişime inanılmaz takdir ediyorum veya mutluyum. Çünkü artık her şey insanlar için nasıl konforlu bir şekilde hizmet verebiliriz? Ee, işte nasıl görsellikte işte hasta biraz daha rahat edebilir. Eskisi gibi dedim ben, hani daha önce programımız otuz sene oldu. Daha önce bizim için ünit, koltuk, işte hasta koltuğu, hekim koltuğu, asistan koltuğu, girişte bir de karşılama o kadar ama öyle değil şu anda.
Hı hı. Hı.
İşte dergiler, gazeteler, görseller derken e, ne olduğunu anlamıyor.
Aynen. Kesinlikle.
O yüzden <laughs> biraz daha korkuyu azalttığımızı düşünüyorum.
Bence de. Peki hocam, e, Hollywood gülüşüne kaç günde kavuşabilirler? Özellikle Avrupa'dan bizi izleyen, e, izleyicilerimiz en çok bunu merak ediyordur. Çünkü ne kadar süre ayırmaları gerekiyor Türkiye'ye gelip?
Şöyle diyeyim, tam full bir ağız üç gün.
Full ağız.
Evet, çünkü dijital olarak sonuçta işlem yapıldıktan sonra tabii ki bu Avrupa'dan gelen ve zamanı kısıtlı olan hastalarda biz onlar randevu aldığında hemen hemen bir günümüzü ayırıyoruz o hastaya veya işte atıyorum yarım günümüzü atıyoruz.
Hı.
En az yapılacak olan işte kanal tedavileri veya başka işlemler varsa her birimde kanalını yaptırıyor.
Hı hı.
İşte başka dolguları, çekimleri yapılıyor, sonra kesimleri yapılıyor. Maksimum bir günü ona ayırıyoruz.
Hı.
Ama dijital olarak ölçüsünü alıp işte duymuşsunuzdur C A D C A M sistemleri var.
Hı hı.
Sonra oraya işte aktarılıp hastanın provaları veya işte ağzına takılması maksimum üç gün sürüyor.
Hı.
Ertesi gün tüm full ağzı hastanın ağzına prova olarak hazırlayabiliyoruz.
Hı hı.
Benim şeyim, protokolüm, tedavi protokolüm mutlaka bir gün önceden takıp hastanın çiğneme fonksiyonunu da görelim. O gece yesin, içsin.
Hı.
Ertesi günde herhangi bir sıkıntısı varsa en azından yurt dışına göndermeden önce müdahale edelim diye.
Müdahale etmek.
Yani bununla beraber üç gün içerisinde full ağızdan bahsediyorum. Eğer ki tek veya yani Hollywood Smile işte tek veya işte beş altı kronla e, oluşturacaksa bu zaten bir gün. Yani hepsi bir gün.
Hı.
E, tamamen ölçünün alıp, işte dijital olarak alıp hazırlanması, ölçü öncesi hazırlanması, sonradan takılması C A D C A M sistemleriyle gün sonunda hasta ağzına takmış oluyor protezlerini.
Evet.
İmplant üstü için bir Hollywood Smile yapılacaksa implantlar yerleştirildikten sonra yine dijital olarak ölçüsünü alıp aynı günü hastanın e, dişlerini de takıp ertesi gün gönderebiliyoruz. Yani dijitallik çok gelişti.
Hı. Evet, onu merak etmiştim. Yani implant yaptırdıktan sonra da hemen üzerine Hollywood Smile çalışması yapılabiliyor yani aynı gün.
Evet, şöyle diyeyim ama hani gerçek e, dişleri takılmıyor hastanın üzerine ama dişsiz gitmemesi için hastanın e, mutlaka işte yine dijital olarak e, ölçüsü alınıyor.
Hı.
Ertesi günü e, geçici e, dişleriyle, sabit geçici dişleriyle hastamızı gönderiyoruz.
Hı hı.
Yine bir üç ay veya altı ay hastanın durumuna göre, çene kemiğinin durumuna göre tekrar isterse gelebiliyor.
Hı hı.
Bu minimum. Belki üç sene sonra gelecek. Yani bu geçici dediğiniz dişler o kadar geçici değil.
Hı.
üç sene içerisinde, beş sene içerisinde gene kullanabiliyor.
Hı
Yani ne zaman isterseniz tekrar gelin, işte gerçek dişlerinizi tekrar, zaten ölçüsü hazır olduğu için hasta geldiğinde biz o ölçüler üzerinden dişleri hazırlanmış oluyor. Gerçek dişlerini takabiliyoruz.
Hımm.
Ama tabii ki geçici immediat yükleme, yani anında yükleme dediğimiz işlemlerde e, tabii ki hastanın bir yeme içmesinde bir protokol yine uyguluyoruz.
Hı hı.
Yani çok sert bir şey. Sonuçta yeni bir cerrahi işlem görmüş. E, hastanın daha sıvı gıdası, gıdayla beslenmesini, çok fazla ısırma hareketleri yapmamasını, yapmış olduğumuz geçici dişin lateral hareketler dediğimiz yan hareketlerinde dikkat etmesini sağ, etmesini sağlayabilecek veya hastanın implantını kaybetmemesini, neden kaybetmesine neden olamayacak hareketlere uygun geçici dişler yapılıyor. Bunlar da var tabii. Hani biz geçici dişi taktık. Hadi yani Deniz'in kebabı meşhurdur. Hadi işte beyefendi, hanımefendi siz gidin bir kebap yiyin. Öyle bir şey yok tabii. Öyle bir şey dünya üzerinde yok.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Renk kattınız yine her zaman olduğu gibi.
Ben teşekkür ederim.
Evet, diş hekimi Tülay Akkol bizlerle beraberdi. Programımız devam edecek.